Merhaba arkadaşlar. Öncelikle İkbal'in amaçlarına ulaşmamasını istiyorsanız ve ayrıca Seher ve Yaman ayrılmasın diyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman Seher'i kurtaracak mı? Yaman Seher'i affedecek mi? Seher'in vereceği zorlu karar ne? Selim Seher'in peşini bırakacak mı? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman Seher'in evlilik teklifini reddettiğini öğrenince bir pişmanlık duyacak. Çünkü Yaman yine Seher'e güvenmediği için kendisini kötü hissedecek. Bundan sonra Yaman tamamen Seher'e güvenecek ve onu yalnız bırakmayacak. Ayrıca Yaman'ın düşmanı Seher ve Yusuf'a zarar vermek isteyecek. Büyük ihtimalle yine Seher kendi canından vazgeçecek ve silahın önüne atlayacak. Yaman Seher'in bu yaptığını görünce Seher'den daha çok etkilenecek. Selim ise Seher'e Yusuf için evlenelim demişti. Seher bu fikri iyice düşünecek. Eğer Yaman onu Yusuf ile görüştürmemeye devam ederse Seher evlilik teklifini istemese de kabul etmek zorunda kalacak. Ama Yaman Seher'i çok sevdiği için onun Selim ile evlenmesine izin vermeyecek. Selim de Seher'in peşini bırakmayacak. Bunu gören Yaman sinirlenip Selim'e hak ettiği dersi verecek. İkbal ve Zuhal de kötülüklerine devam edecek. Yaman ve Seher'i ayırabilmek için türlü yollara başvuracak. Ama onlar bu planlarında başarısız kalacak. Çünkü Yaman artık Seher'e aşık olmuş durumda ve asla Seher'i bırakmaya niyetli değil. İlerleyen bölümlerde Yaman Seher'siz yapamayacağının farkına varacak ve Seher'e aşkını itiraf edecek. Seher de Yaman'ın kararlı ve güçlü duruşunu gördükçe ondan etkilenecek ve ona bir şans verecek. Seher'in Yaman'a şans tanımasıyla onları güzel günler bekliyor. Peki sizce Yaman Seher'i sevdiğini söyleyecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.